Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda bol bol renk karıştıracağız ve çok tatlış tonlar elde edeceğiz. Ama öncelikle kahve yapmak istiyorum. Biraz hastayım, öksürüyorum. Ama onun dışında zaten kahveyle başlayan videoları izlemekten çok keyif aldığım için ben de videolarımın başına böyle kahve yaptığım kısımları koymayı seviyorum. 3 tane fırçam var. Fırçalarım çok kötü olmaya başladı. Yeni fırçalar almam gerekiyor. Şimdi pastel tonların ana rengi, ana kahramanı beyaz arkadaşlar. Neye katarsanız katın bolca. Mükemmel böyle soft, böyle tatlı pastel tonları oluyor. Ama şimdi bizim elimizde sadece ana renkler var. Yani öyle olduğunu farz ediyoruz ve hani bu ana renklerden bu tonları elde edeceğiz aslında. Kendinize böyle çizimlerin kenarına, köşesine bir renk skalası oluşturabilirsiniz. Boyayacağınız renkler kağıtta nasıl gözüküyor, nasıl renkleri karıştırdınız, bunları daha net görebilmek için. Bir tane böyle bir taslak oluşturmak istiyorum şu anda ve bu taslağı elde ettiğim renklerle boyayacağım en son. Sarı kattıkça daha fazla turuncu oldu ve daha böyle ten rengine daha kaymaya başladı. Ama gene de bu tarz, yani bu kadar sarı alt tonlu, pembe alt tonlu bir cilt olmaz muhtemelen. Bayağı açmak gerekiyor gerçek bir ten rengi elde etmek için. Gerçekten evet, ten rengi gibi oldu şu anda. Şimdi yeşil elde etmek için biraz sarıyla maviyi karıştıracağım. Fakat mavim bitmiş. Ay, bu avokadonun böyle tonlarına benzemedi mi? Çok güzel bence. Bu arada önceki videolarıma yorum yapan birkaç kişi beni çok mutlu etti. Onlara teşekkür ediyorum. Bu videoyu da beğendiyseniz şimdiden beğenmeyi unutmayınız. Ve şimdi de çok tatlı bir lila yapacağız. İsterseniz şey yapmayabilirsiniz. Bu kadar beyaz yoğun kullanmayabilirsiniz. Soft. Biz daha soft renkler elde etmek istedik bu videoda.
Gördüğünüz gibi elimizde sadece ana renkler vardı ve bir sürü ton elde ettik. Videonun başında çizdiğim taslağı da bu şekilde boyadım elde ettiğimiz renklerden. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir, sizin için faydalı olmuştur. Bu tarz videoları daha fazla görmek için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.